Arkadaşlar, ben Emre. Bugün de işte Samsung, ne Samsung ya? Samsung tablet araştırmasına bakıyoruz diyecektim. Evet arkadaşlar, bugün şifreli kapıya bakacağız. Bu böyle 1, 2 falan koymayla alakası yok. Bir kere arkadaş videosunu çekmiş. Evet arkadaşlar, bu sadece şöyle bir blok kırdım. Şuradaki suyu gördüm şurada. Evet ve her şeyi batırdım. Evet, oradaki suyu gördüm. Ve bir tane daha kırdım. Ve bir tane de şuraya koydum. Şöyle. Ve tekrar kırdım. Ve açıldı. Bazen arkadaşlar hemen de olabiliyor. Ama eğer ki olmadıysa benim yaptığım o taktiği yapabilirsiniz. Neyse, beni istediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videolarım, diğerki videolarımda izlemeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın ve like atmayı da unutmayın. Herkese iyi bakın.